Değerli müminler, bugünkü sohbetimiz af ile ilgili olacaktır. Af kelimesi sözlükte yok etmek, silip süpürmek demektir. Dindeki anlamı ise kötülük ve haksızlık edeni, suç veya günah işleyeni cezalandırmaktan vazgeçip bağışlamaktır.
Evet hocam, siz dinliyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün Peugeot iki yüz altı gördüğünüz gibi otoban faresi tanıtıyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Beyler Hane Gaming'deyiz. Saat e, akşam şu an on bir on, on bir on, on bir on geçiyor.
on bir. on geçiyor.
Ekip halinde, tam aslında ekip değil de böyle, aynen gece bu kadar
Ya gece işte bu kadar oluyor ancak.
Gece gider.
oluyor.
Gece ekibi bu.
Neyse beyler, e, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Otoban faresini göstereceğiz bugün size.
Hoş bulduk.
Sağ baştan <laughs> sağ baştan <laughs> sağ baştan çıkalım abi.
<laughs> O faresi.
Yavaş
Tamam.
Arda.
yavaş.
Emredersiniz komutanım.
Bak bak araçlara bak be ey yavrum benim be.
Kaan istiyorsan önden ben gideyim. Senin önünden.
Kanka fark etmez, Umut da gider, sen de fark etmez yani.
Yok yok senin önünden. En arkadan böyle yakın çekim yap.
Tamam geç abi. Geç. <laughs> Dur sağda.
Oğlum. <laughs> Ya ben...
Oğlum geç lan lan geç. Tamam.
Oğlum şu rezil olduk.
Beyler böyle vura vura gitmeyelim. Böyle yavaş yavaş çarpa çarpa gitmeyelim. Güzel olsun.
Bak adama bak, hemen sağ şerite gitti. Bak işte gerçek şoför.
Onun, onun dışında beyler bir şey söyleyeceğim. Ee, bir duyuru geçeceğim abi videonun başına. Ondan sonra söz hakkı vereceğim herkese konuşmak isteyene.
Ben basmayın da ben farklı yollara gireceğim çünkü.
Tamam. E, şimdi beyler on dokuz Nisan, yani bu pazar.
Çok hızlanmayın.
Saati Discord'da duyuru olarak geçilecek bir etkinliğimiz var.
<laughs>
Etkinliğimizde konvoy. En az yirmi kişi olmayı bekliyoruz konvoyda.
Umut biz nereye gidiyoruz kanka?
İş oğlum bir sus.
Oha ormanlık alan.
Oğlum bilmiyor musun Umut böyle tenha <laughs> tenha yolları. Öyle, böyle geldiniz.
Ben burada bir durun böyle bir tekerlekleri ısıtın
Evet.
Evet.
çünkü bu otoban için yani.
Beyler ısının böyle.
Umut benim karaktere baksana.
Bir motor ısının.
Beyler kediciğim geldi.
<laughs> Bak bak görüyor musun eşleri, bak çiplere bak. Ne kadar şeyler. Ne kadar uyumlular abi.
Kediciğim benim gel.
<laughs>
Beyler dizel yapınca daha hızlı gidiyordu değil mi araba?
Bak yine attı beni.
Oğlum yanlışlıkla atıyorum.
Ee, şey Puskuvi abi Yiğit F bire bas araba çıkar istiyorsan.
Neyse tamam tamam hadi.
Tamamdır.
Gel gel. Şuradan devam ediyoruz. Yiğit sonra çıkarız.
Devam edelim abi.
Neyse tamam.
Beyler.
Yiğit artık takip edersin abi.
E, evet. E, beyler dediğim gibi on dokuz Nisan pazar günü, bu pazar işte büyük bir etkinliğimiz var. Ekip konvoy, ama en az bir yirmi kişi olmayı düşünüyoruz. Gelmek isteyen de e, yorumlara yazan oluyor abi gelebilir miyiz diye. Gelmek isteyen Discord'a gelsin, saati falan duyuru geçiyoruz. Video kaydına da alınacak bu arada o şey etkinlik.
Bu arkadaşlar.
Bravo Umut.
Kanka şu an
Hayır, bagajım açıldı oğlum.
Beyler biraz bekleseniz önde bir drift donat donat bir şey yapın, geliyorum.
Umut gel gaza geç oğlum. Yolu bilmiyorum ben. Yalnız beyler
Gel gel Yiğit, ben seni götüreyim.
Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Takip edin beni. Ben gideyim.
Bak bak buradayım burada.
hava karanlıkta oynuyor ha.
Kam kam gel.
Bu arada. Daha çok sarıyor.
Gel Kaan.
Ay.
Dağlar denizler.
Farlar falan daha güzel oluyor yani karanlık havada oynayınca.
Evet evet.
Umut'la böyle tenha tenha yerlere gidiyor beyler.
Oğlum haritaya baksana Kaan.
<laughs>
Oha.
Aynen. Görüyorum, güzel güzel.
Abi arkadan iki kişi daha geldi başka.
Oğlum harbiden lan map'te neden böyle kalabalık gözüküyoruz? Baksana.
Kalabalığız oğlum çünkü.
Kalabalığız çünkü.
<laughs> Kalabalığız.
Chat abi.
Tamam.
Eren diye biri geldi.
Let's go.
Beyler otoban faresi
Aa yavaş lan, bu kim?
Ee, C T R L'ye basınca
otobana dönmüştür.
Geç geç yan yana yan yana yan yana geç.
nitro açıyor.
Umut gel yanıma.
Yan yana geç abi, geç abi, yolu kapa, yolu kapa.
Gel. Gel gel. Ya oğlum oha.
Kaan'ı düzeltin. Tamam Kaan düzeltin otoban faresi.
<laughs> Dur dur abi, dur dur. Düzülün beyler.
Tamam duruyorum.
Polis baskını yapsın mı?
Bak adam Peugeot alıyor, bak bak Umut arkada bak Peugeot alıyor bak.
Kaan'ın önünde roller coaster stili takla atıyor.
Duruyor muyuz yoksa devam mı?
Devam devam, ileride dururuz abi, alıştık artık Arda'nın böyle saçma sapan hareketlerine, sıkıntı yok yani.
Tamam. Abi bak çıkmıyor. ikide çıkıyor anca.
İkide mi çıkıyor? Oğlum benimki tırmanıyor lan.
Nereden gidelim?
E konvoy başı sensin oğlum.
Hadi hadi kurallara aykırı gidelim gel.
Of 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 düzgün.
Abi illegal yaşam.
Yavaş yavaş.
Neredesiniz oğlum?
Yok mu burada bir fotomuz denize karşı?
Var var, geçin abi, foto alalım. Umut Bey foto sizde.
Geçin abi. Tamam.
Ama ama bir saniye ben şu an...
Selfie çekeceğim <laughs> abi. Selfie çekeceğim.
Hayır hayır, selfie çekme abi.
Geç. Ya oğlum selfie'ler çok güzel oluyor ya.
Ya kanka hem selfie hem de normal çek o zaman.
Tamam.
Ha lan.
Hayır ben de geliyorum, ben de
Çarpmayın abi, park etsin herkes.
Böyle
geliyorum lütfen.
Park et, park et.
herkes park etsin.
Önce bir selfie peynir diyeceksiniz.
<laughs>
Arda kapın açık, sağ kapı.
Dur.
E, Tolga sol kapın açık.
Oğlum o kadar fazlayız ki olmuyor. Heh.
Bir çocuk daha geliyor. Kim o? Aa polis geliyor. <laughs> Polis ne alaka oğlum? Bu kim oğlum?
Orta çekirdekçi.
Ya oğlum.
Lan resim çek, çek şu arabayı.
Çek, çekirdek kim? Oğlum çok fazlayız lan. Güzel bir foto al. Hem hava açık al hem de hava karanlık al.
Tamam tamam.
Kanka sen de alsana.
Ya çek şu polis arabasını çek.
Şş, Peugeot alsana. Alperen. Peugeot al kanka. Dur bekle.
Ağlıyorum bir saniye.
Umut bekle Umut.
Yetişemedim.
Şunu bekle.
Tamam tamam çekiyorum. Şu pembe de yapış biraz daha yapış.
Evet evet yapacağım bir dakika.
Abi yalnız güzel ha. on numara beyler.
Bir saniye.
Lan çıkmayın yerinizden çıkmayın Arda.
Bir saniye.
Arda değil mi bu? Değilmiş.
Hayır.
Eren. Yazsana çocuğa, dur ben yazayım.
Allah Allah.
Şöyle burnout basayım da bir kulağınızın pası silinsin.
Şöyle geçeyim.
Hadi abi herkes gelsin şuraya.
Alperen geç abi.
Bir saniye hemen geldim.
Umut sen havayı seç kanka, açık karanlık.
Oğlum çok kalabalıksınız ama kadraja sığmıyor ki kimse.
Kanka yakından köşeden al ha. Yakından köşeden al.
Ortamı satayım. Bu ne?
Hacı.
Oğlum aşırı kalabalığız ya. Neden böyle oldu?
Dur S T on beş.
Şuraya baksana abi.
Lan.
Lan karı in arabaya.
Bir dakika bir dakika ben, ben şurada bir şey yapacağım.
Abi şş.
Tamam çekil oradan, çekil oradan, çekil.
Peugeot'lara bakar mısın abi?
Bir dakika.
Turuncu gir, içeri gir turuncu. Git çekil oradan jetpack'le uç.
Hadi Yiğit.
Heh.
Beyler hadi videoya devam ediyoruz ama hadi hızlı olun.
Ben. Ama head out.
Tamam abi herkes çıkabilir.
Çektin mi?
Yep.
Tamam abi, Arda devam et soldan.
Sol.
At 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 at.
Bak görüyor musun bak otoban faresini bak. Vut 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 vut. Çık çık yoldan çık.
<laughs>
<laughs> Çık çık. Oğlum felaket basıyor ya bu araba. Tabii oğlum. Peugeot iki yüz altı bunun yerine var buna, buna
Aynen.
<laughs> O neydi lan öyle?
bir
Pembiş nasıl ama Kaan?
buna bir L P G takacaksın abi, üf.
Yok mu bir makasımız? Ha?
Ee, böyle makas tarzı yok Traffic Rider.
Al işte. Beyler evet.
Nitro tuşu var mı?
Beyler kanalı
Var kontrol.
Oğlum ciddileşelim.
sileceğiz bu videodan sonra.
Dur dur. Umut abi dur.
<laughs>
Umut abi. <laughs>
Ha söyle Emir.
Bak bak. Bak. Aha.
Ya Umut abi güzel sür şu aracı ya.
<laughs>
Umut ne yapıyorsun?
Tolga nasıl çıkmıyor oğlum?
Lan araba çıkmıyor. Beyler bir el atsanıza. Bir el atsanıza.
Dur dur Eren.
İçeri.
Lan ne oluyor oğlum?
Eren!
Eren.
İtme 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 Arda sakın vurma.
Bu Eren kim ya?
Herkes gitti.
Lan dur.
Eren vurma oğlum, alo.
E Eren vuruyor abi.
Oğlum ittirin beni, ittirin.
Lan oğlum helikopter geldi lan. Beyler ciddi
Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Tamam tamam çıktım ben,
Eren.
AFAD geldi. AFAD
çıktım ben.
Abi sudan sudan suya düştüm.
ekipleri geldi. Olduğun yerde kal.
Çıktım ben of.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Aa bak AFAD ekipleri.
Kim öldü abi aşağıda şimdi?
Ben.
Ben öldüm de geleceğim geri.
Oğlum helikopter ne alakalı lan?
Lan öleceğim.
<laughs>
Patlayacak.
Oh çıktım ya.
Alperen atla. Alperen gel abi.
Öldüm öldüm.
Bastılar bizi.
Ya oğlum vurma Eren, alo.
Yiğit iş üstünde bastılar kediciğim.
Tamam gelin abi.
Kanka bizden olmayanlar da var.
Gelin gazlayalım abi.
Eren manyadı. Bak bak bak.
Oğlum abi Kaan.
Aa Allah'a şükür süspansiyonu açtım.
Yiğit vur arkadan vur vur. Eh tamam.
Kaan ver gazı Kaan.
Oğlum üstten helikopter kontrol ediyor ya Tolga.
Ver gazı.
Oğlum oha oha.
Oğlum.
Ya şu arabayı düzgün sürün ya.
Bak görüyor musun Alperen, bak bak. Aa of gördüm.
Abi işi biliyor işi biliyor.
Beyler sağ çekimin nargile molası yapalım.
Of.
Tamam abi gel gel gel.
Ulan biz gittik.
Nerede nerede? Gel gel şurası gel.
En öndeki dursun abi. En öndeki nerede?
Buraya buraya.
Arda dur abi orada.
Ben.
Gel abi içeri gel, içeri gel Arda gel içeri.
Lan otoban faresi.
Lan fuar burası.
Tut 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 tut.
Oğlum biz nasıl
Oğlum.
Lan geri fuara geldik.
dolaşıp nasıl dolaşıp geldik oğlum buraya?
<laughs>
Park et.
Eren yapma Eren.
Arda gel abi.
Eren patlatmaya çalışıyor abi.
Bir saniye bir saniye. Bir şey diyebilir miyim? Bir daha çıkıp bir şey.
Patladım mı?
Gelin abi, gel gel gel. Nargile nasıl açıyoruz?
Abi chat let's go.
Çıkan abi.
Esas nargile getir.
Na Slash nargile getir.
Oğlum hayır hayır bir şey diyeceğim.
Abi şuradan abime bir
Dağa çıkıp da içmemiz yok mu?
Bir dakika bir dakika.
tane.
Slash ne ne ne?
Nargile getir.
Nargile getir.
Bak arabanın üstünde, arabanın üstünde yapın beyler.
Nargile. Arabanın tavanı çekiyor. Ben önünde yapacağım.
Oo oğlum çilekli muzlu falan diyor, bu ne?
Oğlum var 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 bilmiyor muydun?
Oo beyler oturun oturun. Limonlu aldım lan.
Ben de.
Aga yaban mersini.
Limon.
Bravo Hacı abi,
<laughs> Arabanın üstünde.
Kavun.
oturun beyler.
Gel gel toplan toplan konvoy ko- toplantı yapıyoruz.
Yiğit.
Hay hay etrafımıza gelin abi, etrafımız arabanın üstüne nasıl oturuyor?
Oh.
Etrafımıza gel, etrafımıza gelin. Çatı...
Etrafımızda durun. Dur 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 siz arabalara elleşmeyin ben yapayım. Salın bana.
Ay arabayla değil, arabayla değil. Yürüyerek. Normal hani yerde.
Kanka arabaları etrafa
Yer sofrası, yer sofrası. Gel gel yer sofrası.
arabalar etrafa sarsak da ortaya otursak.
Daire çizelim, daire çizelim. Hacının etrafında daire çizin abi. Hacı Efendimizin etrafında.
Hacı efendi <laughs> lafımı dinleyin benim.
Oha!
Beyler şimdi beyler beyler bir şey
Oha.
Eren, Eren araba patladı.
size tamam bir dinleyin abi, bir şey söyleyeceğim. Şimdi beyler herkes bir otursun.
Beyler şunu bilen var mı?
Hacı abimiz bize e, şey yapacak.
Ha.
E, hayatla alakalı tavsiyeler verecek.
Kaan.
Vaaz vereceğim bir dakika.
Aynen biliyorsunuz e, hayatı hayatı tecrübe bu
Kaan. Kaan bak şimdi bak.
Oğlum.
adamın.
Elma nane boom.
Sakal, baksana sakallarından
O ne yapıyor oğlum?
Bir dakika.
sakallarından tecrübe akıyor abi.
Bilgeli köpek.
Bak şimdi bekle.
Oğlum nargileyi nasıl içiyoruz? Yanımızda duruyordu bu.
Space'e basılı tut.
Okuyorum abi.
Beş bas.
Durun bir susun.
Oha!
Oha Space'e basılı tutunca içiyormuş lan.
Abi sus bir sus.
He.
Tabii oğlum çek çek çek.
Oğlum üflüyor lan bu.
Oh.
<laughs> Tamam tamam bir susun bir sus.
Yeşil duman salıyorum.
Bir sus bir sus. Değerli müminler. Bugünkü sohbetimiz af ile ilgili olacaktır. Af kelimesi sözlükte yok etmek, silip süpürmek demektir. Dindeki anlamı ise kötülük ve haksızlık edeni, suç veya günah işleyeni cezalandırmaktan vazgeçip bağışlamaktır.
Evet hocam, siz dinliyoruz.
Allah Teala'nın güzel isimlerinden Esma-i Hüsna'dan biridir ve kullarından günahlarını bağışlayıcı demektir. Nitekim, nitekim Kur'an-ı Kerim'de Arapça bir şeyler yazıyor, okuyamıyorum orayı beyler. Dur aşağı ineyim az, bekle yan ekrandan yine Arapça bir şeyler yazıyor.
Hoca Efendimizin hafızası tabii biraz yaş, yaşı gerekti.
Tabii.
Evet.
Aynen yaşı gerektiğinden.
Hemen hemen size ben kaynakçıyı söylüyorum. w w w nokta diyanet nokta gov nokta t r.
Hocam. Hocam bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Hocam.
Eğer iki dakika daha beklerseniz çok daha seksi bir şekilde yapabilirim bunu.
Evet, evet arkadaşlar.
Bir şey soracağım hocam.
Ay hocam bir dakika. <laughs> Hocam M T A'da adam öldürmek günah mıdır?
Hocam bir şey soracağım. Hayır.
Evladım.
Minecraft'ta domuz eti yemek günah mıdır hocam?
Ya o, ya oğlum bir durun saçma.
Az siz nargileniz için ben geliyorum. Az nargileniz için ben geliyorum.
Tamam.
Tamam ama ben böyle bir çekeyim şöyle duman.
Öyle yeşil
Oh.
Kanka baya çek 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 çek.
duman salıyoruz abi.
Ama duman millette gözükmüyor abi, saçma olur ama ya.
Evet. Kanka.
He ya.
Evet evet.
Gözükse var ya duman altı yapardık buraya.
Aynen aynen.
Abi yalnız şuraya bakar mısınız beyler? Bak Discord adresimize gelebilirsiniz. Abi şu arabalara baksana, ortada ne yapıyoruz? Umut. Abi fena ya, çok iyi oldu.
Ha.
Neyse beyler. Videomuzun yavaştan yavaştan böyle sonuna gelelim. Çünkü daha video çekeceğiz. Bu videodan sonra şimdi bir video daha çekeceğiz aynı ekip. Ama abone ve like atmayı unutmayın.
Üç video çekeceğiz.
Görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Günde iki videoya devam. İyi günler. Görüşmek üzere.
Devam ki.